Herkese merhaba. Bugün sizlere Atatürk çiçeği, diğer bir ismi de ponsettia, hatta bazıları Noel yıldızı olarak da bilir, bitkimizden bahsedeceğim. Aslında bitkimizin ana vatanı Meksika ve Orta Amerika'dır. Atatürk'ün görünce çok beğendiği ve ülkemizde de yetiştirilmesi konusunda çaba gösterdiği için o dönemin bitki bilimcileri bu çiçeğe Atatürk çiçeği ismini vermişlerdir. Yeşil yapraklarının üzerinde bulunan çanak yapraklarının kırmızı renk almasıyla dikkat çeken ve tüm dünyada tercih edilen bir bitkidir. Bazı türlerinde ise kırmızı değil de pembe veya beyaza yakın bir renk almaktadır bu çanak yaprakları. Peki bu yaprakların kırmızı hale gelmesi nasıl sağlanıyor? Videomuzun ilerleyen kısımlarında bundan bahsedeceğim. Ancak şu an güneş ihtiyacından bahsetmek istiyorum. Bitkimiz direkt güneş ışığını sevmiyor. Direkt güneş ışığı bulunan bir ortamda yaprak dökmeye başlıyor. Yaprakları pörsümeye başlıyor. Kuruyor. Yani güneş yanıkları meydana geliyor. Bakın bu benim e, kendim yetiştirdiğim, çelikten ürettiğim ponsetyam. Görüyorsunuz son derece sağlıklı yeşil yaprakları da var. Yeterince kırmızı yaprakları da mevcut bitkimde. Gördüğünüz gibi gayet de sağlıklı duruyor. Ee, çok büyük bir saksı tercih etmedim ebatına göre çiçeğimin. Ee, bu da benim yine kendi yetiştirdiğim. Ancak e, bakın bu yaprak dökmeye başladı. Yavaş yavaş yaprakları sararıyor, kuruyor ve dökülüyor. Ee, bu hiç önemli değil. Daha sonra çıkacağını biliyorum çünkü. Bu da arkadaşımdan aldığım, e, arkadaşımın güzel e, bakamayıp e, çok kötü, bakımsız hale getirdiği ponsetyası. E, ben onun e, gerekli bakımlarını yaptım. Biraz sonra göreceksiniz küçük küçük yaprakları ve filizleri bakın burada oluşmaya başladı. Bu bitkimize çok fazla su vermişler ve direkt güneş ışığına maruz bırakmışlar. Çünkü yapraklarında güneş yanıkları mevcut ve çok fazla hızlı bir şekilde yaprağını dökmüş mevsimi olmamasına rağmen. Ama gördüğünüz gibi bakın burada küçük filizleri, küçük yaprakları oluşmaya başladı. Zaten bir çiçeğin ihtiyacı olan ortamda bulundurursak son derece sağlıklı bir şekilde büyümesine ve sağlıklı fideler, sağlıklı çelikler almamıza imkan sağlıyor. Bakın gördüğünüz gibi burada güneş yanığı oluşmuş yapraklarında. Kurumalar, pörsümeler meydana gelmiş. Ben birazdan bu güneş yanığı olmuş yaprakları temizleyeceğim. Bakın burada da yeni sürgünler oluşmaya başlamış. Hatta sürgün verdiği yaprağın bir tanesi kızarmış. Bu da bitkimizin artık sağlıklı bir hale geldiğini, gelmeye başladığını gösteriyor.
Bitkimiz, e, çok sıcak ve çok soğuk ortamları sevmiyor. E, on ila yirmi derece bir ortamda bulundurulmalı. Biraz önce de bahsettiğim gibi direkt güneş ışığından korunmalı. Güneşin o zararlı ışınlarını, e, emecek bir tülün arkasına, e, pencerelerin iç pervazlarına olabilir. E, yani bu şekilde bir ortamda bakmalıyız bu çiçeğimizin sağlıklı olabilmesi için. Şimdi, e, çiçeğimin güneş yanığı olmuş ve kurumuş yapraklarını alkolle temizlediğim makasımla temizleyeceğim. Bunun nedeni çiçeğimizin enerjisini bu kurumuş büyük yapraklara göndermesini istemiyorum. Bir an evvel tüm enerjisini yeni küçük filizlere, yeni küçük yapraklara vermesini, bir an evvel, e, daha fazla gelişmesini istiyorum. Çünkü önümüzde çiçeğimiz için kış dönemi başlayacak. Yine de çiçeğimiz için zorlu bir dönem. En azından bu döneme biraz daha hazırlıklı olmuş olsun. Biraz önce de gösterdiğim gibi zaten küçük yaprakları mevcut. Bakımını düzenli yaptığım şekilde bir an evvel top-, e, toparlayacağına eminim. Peki çiçeğimizin, e, için, e, toprak seçimi nasıl olmalı? E, geçirgen, yumuşak ve torf bakımından zengin olan bir toprak seçmeliyiz. E, peki bu çiçeğimizin, e, kırmızı yaprakları ne zamana kadar, e, üzerinde kalıyor? Kasım, Aralık, hatta Ocak ayına kadar bu kırmızı yaprakları, çanak yaprakları bitkimizde, e, kalıyor. Daha sonra dökülmeye başlıyor. E, bayağı, e, seyrekleşiyor. Hatta bazı yerlerinde böyle, e, dal haline geliyor. Ama merak etmeyin, daha sonra ilkbahar döneminde bunlar tamamen yapraklanacaktır. Biraz budamasından ve bakımından bahsetmek istiyorum. Şubat, Mart aylarında bitkimizin üst kısmından, yani on beş yirmi santim kadar, e, bir, e, yükseklikten budanmalıdır. Bu budadığınız parçaları, çelikleri isterseniz başka saksılara, e, köklendirip yahut direkt saksıya da, e, çoğaltmak için ekebilirsiniz. Budama yaptıktan sonra, e, bitkimizin sulamasını biraz, e, seyrekleştirmeliyiz, azaltmalıyız. Yani on günde bir sulama yapın budadıktan sonra. Bakın ben de burada sulamasını yapıyorum. Gördüğünüz gibi saksının her tarafına suyun gelmesine muhakkak dikkat ediyoruz. Yani her tarafının, e, sulandığına emin olmalıyız toprağımızın.
Daha sonra altına, e, tabağına süzülen suyu muhakkak, e, dökmeliyiz başka bir yere. Çünkü, e, zamanla bitkimizin kökleri o nemin içinde kala kala küflenir, e, mantar olur yahut, e, çürür. Ve sonunda da bitki kaybına kadar, e, varır. Yani bitkimizi kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya ge-, kalırız. Peki saksı ve toprak değişiminden bahsetmek istiyorum. Bu da yine Nisan, Mayıs gibi yapılmalı. Saksısı değiştirilmeli. E, mevcut saksısından bir büyük boy, yani iki parmak, e, bir buçuk parmak genişliğinde bir saksı tercih edilmeli. E, ve toprağı da değiştirilmeli. E, çünkü ben, e, yeni toprakların çok daha bitkimizin enerjisini yükselteceğini, gelişmesine, e, olumlu yönde etki yapacağını düşünüyorum. Böylelikle, e, ilkbahar, e, bakımı da yapılmış olup yeni bir mevsime hazır hale getirmiş oluruz bitkimizi. E, peki bu saksımızı ve toprağımızı değiştirdikten sonra, e, beş günde bir, e, sulama yapıyoruz. Yine, e, parmağımızla kontrol ediyoruz toprağın kuruluğunu. Çok böyle çamur bir ortamda değil ama yine de dediğim gibi, e, sulamayı, e, biraz fazla yapıyoruz ki çünkü, e, köklerinin, e, daha gelişmeye ihtiyacı var ve havalarda ısındığı için bitkimizin tabii su ihtiyacı artacaktır doğal olarak. Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında, e, dalların uçlarından, e, ayda bir olmak üzere, yani birer defa olmak üzere küçük budamalar yapmalıyız. Bu çelikleri hem, e, çoğaltmada kullana-, kullanırız hem de, e, dalların, e, sıklaşmasına sebep olur bu yaptığımız işlem sayesinde. Bu yaptığımız işlem sayesinde dallarımız sıklaşmış ve bitkimizin gelişimi sağlanmış olur. Yaz döneminde ise toprağı kontrol edip, e, sulamayı eğer gerekirse, e, haftada iki defaya çıkartabiliriz. Peki şimdi birçok kişinin merak ettiği bitkimizin, e, çanak yapraklarının kırmızı hale gelmesini nasıl sağlarız? Bitkimizi Kasım ayında yirmi gün boyunca muhakkak on iki saat aydınlık ortamda, on iki saatte tamamen karanlık, hiç ışık almayacak karanlık bir ortamda bırakarak yaprağımızın kırmızı renk, e, almasını sağlayacağız. Bunu da ev ortamında nasıl gerçekleştirebiliriz? Ee, sabahları yine, e, güneş alan, perdesi açık olan, e, ışık giren bir ortamda bırakırız. E, on iki saatini tamamladıktan sonra, yani akşama kadar, e, bıraktıktan sonra, e, karanlık bir odaya alırız. E, kapısını kapatırız. Tamamen ışık almayacak karanlık bir odada kalmasını sağlayabiliriz. Bu sayede istediğimiz, e, kırmızılığı elde etmiş oluruz. Peki bitkimize besin ne zaman, e, takviye edeceğiz? E, bir kere bitkimiz, e, kışa hazırlandığı için şu dönemde asla, e, tavsiye etmiyorum. İlkbahar bakımı yapılırken saksısını ve toprağını değiştirdikten sonra bitki ve besini takviyesi yapabiliriz. Böylelikle bitkimiz, e, enerjisini fazla miktarda alıp gelişimini yapraklarına ve dallarına verebilir. Eğer sizler de isterseniz ilkbahar döneminde bitkimizin budamasını ve çelik almayı hep birlikte, e, yaptığımız bir video paylaşabilirim. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, diğer bütün videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda başka çiçeklerle, başka bilgilerle buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.